Merhaba dostlar, ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci bölüm Mazi, Fortnite Mazi ikinci bölüm gelebilir arkadaşlar. Chapter 2 gelebilir. Size videonun konusu bu. Ama tabii videoyu geçmeden önce sizden tek bir isteğim var. Abone olmanız. Bunun gibi içerikler için abone olmanız, like atmanız ve yorum atmanızı istiyorum. Bir de bildirimleri açmanızı. Çok bir şey değil. Yaparsınız siz. Burada mağazaya Mandalorlu yani dur. Mandalor savaşçısı geldi arkadaşlar. Herhangi bir şey satın almadan önce ve bu konuyu yazarak merhaba destek olabilirsiniz. Şimdi oyuna geçelim. Keyifli seyirler dilerim. Hadi bakalım geçelim. Konumuzu bahsedelim. Evet, şimdi konumuza geçecek olursak hocam, ikinci bölüm geri mi dönüyor? O konudan bahsedersek tabii şöyle diyeyim, sezondan sonra ne olacak? Bu konu çok tartışılıyor. Size de bunun cevabını vereceğim. Ama bir oyuna geçelim. Keyifli seyirler dilerim. Geçelim. Şu haydut havuzuna atlayalım. Çürük mekana atlıyoruz. Hadi bakalım. Çürük mekanlara. Şimdi ya var ya, her chapter'da bir kurtuluş var arkadaşlar. Her chapter. Ama o chapter'da özlüyorsun yani. Orasını da söyleyeyim. O yana da koyayım. Hocam botları da göremiyorum ya. Dur. Durun şu mekandan çıkalım. Bu pompalıyı elimde tutacağım. Çünkü arkadaşlar bu pompalıyı elime düşürdüğümde adam direkt çakıyor böyle. Çakıyor. Arasını söyleyeyim size. Şimdi gel şuraya. Dur ben yardım edeyim. Bir adam sesi. Allah.
Şunları alalım, sonra konumuzu tartışalım. Evet beyler, şimdi konumuzda, evet dostlar, şimdi konumuza geçecek olursak, şimdi tamamıyla Chapter 2 geri mi dönecek? Şöyle size şöyle bakın. Bazı sorularda şu var. Bazı konularda bak çoğu kişi söylüyor. Sezon 10'dan sonra ne olacak? Evet, sezon 10'dan sonra ne olacak arkadaşlar? Size açık bir cevabı söylüyorum size. Şimdi hocam şöyle bir geçelim. Şimdi Chapter 2 gelebilir. Şöyle yanından bakarsak. Evet, geçen senelerde Fortnite Chapter 4'te, Chapter 4'ün sonunda Chapter 1 OG sezonunu getirdi. Diğer yandan da Chapter 2024'te Chapter 2'nin remixini getirdi. Peki bu ne oluyor hocam? Dur bir dakika. Şunu öldürdük. Bunları da öldürelim. Lan bunun Dubai'ymiş bu. Güzel. Şimdi Chapter 2 dönecek. Orasını size söyleyeyim. Şimdi şöyle bir söylenti var. Nasıl desem, resmi bir şekilde doğrulanmış. Peki hocam Chapter 2 geldiğinde tabi sezon 4 işbirliği sezonuydu. İşbirlikleri sezonu tekrarlanabilir mi bilinmez zaten. Şöyle Chapter 2 geri dönüyor arkadaşlar. Bir Chapter 2'nin bütün sezonları tekrarlanacak. Yani bütün sezonlar tabii. Sezon 4 tabii ki de işbirliği sezonuydu. Ondan sonra geri kalanında tekrarlanacak. Orasını size söyleyeyim.
Peki hocam Chapter 2'den sonra ne olacak? Yani nasıl desem Chapter 2'de sezon 8'inden sonra ne olacak? Orası da gelecekte kalsın. Hadi bakalım. Evet. Genel konuşmam bu kadar da. Şimdi bir oynanışa bir geçelim. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Belki de Iron Man'in remix kıyafeti de gelebilir. Orasını da söyleyeyim. Tabii bütün hepsinin remix kıyafetleri de geliyor zaten biliyorsunuz. Hadi bakalım geçelim oyuna. Gameplay'imize geçelim şimdi. Taşları topluyorum. Şimdi. Hocam en sıkıntı değil. Dur. Fena değil. Fena değil. Hocam direkt ettik bahama ya. Gözünü seveyim. Çok güzel ev. Kaçmış ya görüyor hocam. Yok hocam. Çok kasılma var ha. Evet adam gitti. <laughs> Ne diyeyim şimdi. Neyse kaçtın umurumda değil zaten. Adam direkt kaçar yani ne yapalım. Bana sıkan adamlar kaçarken direkt hemen arkamdan geliyorlar ha. Ben sağlam çünkü ben chill bir insanım. O yüzden söylüyorum. Kavgaya gerek yok. Aa, ortalama 94. Evet. Çok sıkıntı. 130. Çok yakın işte. Lütfen. Lütfen öyle. Araba geliyor. Konuşmayalım.
Yo! Ya nasıl ya? Ya başlayacağım ya başlayacağım. Kaç kişiymiş? Al. 19. Hocam. Vallahi uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. İlk bu sefer ilk konu başaramayalım. Boş verin. Genel bahsettiğim haber bu kadardı. Size söyleyeyim şunu. Yani size bunu söyleyeyim. Tabii genelde ilk konu ulaşırım tabii. Orasını söyleyeyim. Ama dur ya. Ama artık yani yeter, ben zaten İstanbul'dan geri yeni geldim. Haberiniz olsun. Ne yapalım? Bu kadardı video. Evet, Chapter 2 dönebilir. Ama Chapter 3 dönebilir mi? Orası bir sonraki konuda olsun. Yani orası geleceğin videosunda olsun. Hadi bakalım. Bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye. Abone olmayı unutmayınız. Ve hoşçakalın.